Olduk el aleme bir Bismillah.
Adım Avni Sürücü. 75-76 yıllarında Elazığ'da elektronikle uğraşıyordum. O arada Diyarbakır'da bir paket yayını vardı, televizyon. Ben bunu nasıl ederim de Elazığ'a alırım diye kafamı çok kurcaladı. Bununla dağlarda gittim, sinyal aramaya başladım. Bütün dağları taradım. Mastar Dağı'nın tepesinde güzel bir sinyal yakaladım. Bunu nasıl ederim de Elazığ'a alırım dedim. Onun çalışmasını yaptım. İstanbul'da gittim, parçalarını buldum. Getirdim o Mastar Dağı'nın tepesine bir yansıtıcı kurdum. O yayını Elazığ'a naklettim. Elazığ o güne kadar televizyon hiç görmemişti. Ben dükkana geldiğim zaman <laughs> bütün Elazığ'ın yarısı dükkanın başında gördüm. Bu program seyrediyorlardı.
İşte ondan sonra o yayını bir takım gazalara da naklettim ben. Çemişgezek'e yaptım yansıtıcı. Baskil'e yaptım, Karakoçan'a yaptım, Maden'e yaptım. Bu yayını çeşitli yerlere naklettirdim işte. <laughs>
Elazığlıların, Çemişgezeklerin ve diğer ilçelerin ilk televizyon geldiği zaman tepkileri ne oldu mesela?
Ya sevinçten uçtular. <laughs> Ne olacak? Ya hiç televizyon görmeyen insanlar. Vizontele diye bir yayın çıkmıştı. Ben kendimi ona benzeterek <laughs> kendime insanların sevgisine mazhar olmak için yani gerekeni yaptım ben. Bütün insanlara yardımcı oldum. <laughs> İşte o Vizontele'yi seyrettiğim zaman ben kendimi orada zannettim yani. O yaptığım hizmetler aklıma geldi yani. Şimdi o zamanki teknolojiyle şimdiki teknolojinin arasında dağlar kadar fark var. O zaman siyah beyaz televizyonu izleyemeyen halk şimdi teknolojinin en son şeylerini kullanıyorlar. <laughs> Yani o zaman o siyah beyaz onlara sanki gökten inme bir şey geliyordu. <laughs> O kadar sevinç içindelerdi ya. Ve onunla mutlu oluyorlardı. Şimdikinin çocuklarına bakıyorum, en son model teknolojinin en son şeylerini kullanıyorlar. Gene mutlu olamıyorlar. <laughs> Ben aslen Çemişgezekliyim. Çemişgezek'te doğdum, büyüdüm. İşte onun için en evvel Çemişgezek'e yansıtıcıyı kurdum. Ağtepe denen bir yere <laughs> kurdum yansıtıcıyı. Aynen onları televizyona kavuşturdum memleketimi. Burayı da çok seviyorum. Halen İstanbul'da yaşamama rağmen her yaz gelip burada tatilimi geçiriyorum.
Ben Avni amcayı 1976 yılında Elazığ'a kurduğu televizyon vericisinden sonra ilçemiz Çemişgezek'e de kurdu ve 13-14'lü yaşlarda idim. İlk olarak Muhammed Ali Clay maçını izledik. Çok mutlu olmuştum. Biz Vizontele'yi o gün canlı yaşadık. Vizontele filminde geçen olayları biz burada canlı yaşadık.
Ne diyor bu? Farsça konuşuyor.